Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Soru üç D A Y T mat denemesinden. Soruya başlamadan e, sorudan bağımsız analitikle ilgili bazı formülleri hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir noktamız olsun. X virgül Y. Eğer bu noktayı, nokta birinci bölgede olsun. X virgül Y. Eğer bu noktayı x eksenine göre simetriğini alırsak y'sinin işareti değişiyor arkadaşlar. Yani x eksenine göre simetrisini aldık. X virgül eksi y oluyor. Niye? Nokta burada. X eksenine göre simetriğini aldık. Apsis değişmedi. Gene x. Ordinat ne oldu? Burası y birimdi. Y birim daha aşağı öteledik. Çünkü simetride ne oluyor? Eşit ve dik. Burası y ise burası da y birim. Apsis ne oldu? X. Ordinat ne oldu? Y. Ama alt tarafta olduğu için eksi. Yani x virgül eksi y. Sonra y eksenine göre simetriğini aldığımızda da x'inin önüne eksi geliyor. Yani nasıl? Aldık. Y'si değişmedi. Hala y birim. X'in olduğu artı y'ydi. Şuraya geldi. Burası x birim. Burası da x birim. Eksi y oldu. Yani y eksenine göre simetriğinde de x'inin işareti değişiyor. Ne oldu? Eksi x'e y oldu. Sonra orijine göre simetrini aldığımızda da ne oluyor? Hem x'inin hem de y'sinin işareti değişiyor. Niye? Ya bu orijine göre simetrini almak aslında önce x eksenine göre sonra y eksenine göre simetrini almakla aynı şey. Ya da önce buraya göre sonra buraya göre almakla aynı şey. Aldık, ne oldu? Eksi x'e eksi y. Sonra x eşittir k noktasına göre simetrini alalım. Nasıl yani? Noktamız x virgül y idi. Bunu sayısal örnek verelim. bir virgül bir noktası olsun. O nereye geliyor? bir virgül bir x eşittir iki noktasına göre simetriğini alalım. Noktamız burada. Simetriğini aldığımızda ne olacak? Şuraya gelecek, eşit ve dik bir şekilde. Aldık. Şurası bir birimdi. Burası x eşittir iki doğrusu, yani burasının apsisi iki. Yani şurası da bir birim. Şunlar paralel olduğu için burası bir ise burası da bir birim. Bunun apsisi ne oldu? üç oldu. Ordinat değişmedi. Ordinat da bir. Yani x, x, x eşittir k'ya göre simetrini aldığımızda ordinat değişmiyor. Sadece apsis değişiyor. Nasıl değişiyor? Bu x eşittir k'ya, x eşittir k doğrusu. Bunun iki katından apsisi çıkarıyoruz. Yani nasıl? Noktamız başta x virgül y idi. Bu alacağımız simetrinin iki katını aldık. iki k eksi x virgül y oluyor. Başta bir virgül birdi. X eşittir ikiye göre simetrini aldık. X eşittir ikinin iki katı ne? dört. Apsisi çıkardık üç. Ordinat değişmedi, üç virgül bir.
Sonra y eşittir k'ya göre yaptığımızda da aynısı oluyor. Apsis değişmiyor. Ordinat alacağımız doğrunun iki katı iki k eksi y oluyor. Sonra doğrunun simetriğinde de şöyle oluyor. Doğrumuz ax artı by artı c eşittir sıfır olsun. Şimdi x eksenine göre simetriğinde noktada ne oluyordu? Y'sinin işareti değişiyordu. Yani normalde x virgül y idi. X eksenine göre simetrini aldık. X virgül eksi y oldu. Bu doğruyu da x eksenine göre simetrini alırsak gene aynı şey, y yerine eksi y yazacağız. Yani ax artı b çarpı eksi y artı c eşittir sıfır. Hiçbir farkı yok noktanın simetrini almakla. Burada da aynı şeyleri kullanıyoruz. Sadece yerine yazıyoruz. Sonra y eksenine göre simetrinde ne oluyordu? X'in işareti değişiyordu. X yerine eksi x, eksi x yazıyoruz. Gene aynı şeyler yani noktayla. Sonra döndürme mantığında da noktamız gene x virgül y olsun. Bunu orijin etrafında doksan derece döndürelim. Nereye gelecek? Şuraya gelecek. doksan derece döndürdüğümüzde şöyle oluyor arkadaşlar. Nokta normalde neydi? X virgül y idi. Her doksanda e, apsisle ordinat yer değişiyor. Yani bu x virgül y idi. doksan derece döndürdük. Y virgül x oldu. Sonra artı mı eksi mi onu da bulunduğu konuma göre yapacağız. Şimdi bunu saat yönünün tersine yani pozitif yönde eğer doksan derece döndürürsek ne olacak? Y virgül x e, şurası ne tarafta kalıyor? Sol tarafta, yani eksi. Ne olacak? Eksi y, yukarısı da pozitif tarafta kaldı, artı x olacak. Yani doksan derece döndürmelerde e, koordinatı yer değiştiriyoruz. Sonra da bulunduğu konuma göre eksi veya artı koyuyoruz. Bunu doksan derece döndürürsek gene y virgül x, artı ise artı, eksi ise eksi, ona göre koyuyoruz. yüz seksen derece döndürmede ne oluyor? Orijine göre simetrikle aynı şey. X virgül y eksi x eksi y oluyor. Sonra iki yüz yetmiş derece döndürmekte, atıyorum bunu iki yüz yetmiş derece döndüreceğiz ya. doksan, doksan, doksan. Ters yönde doksan döndürmekle aynı şey. Yani doksan dereceyi nasıl döndürüyorduk? Hani x ile y'nin yerini değiştiriyorduk. Sonra da ordinat, koordinata göre eksi ile artıyı koyuyorduk ya, aynı şey. Şimdi soruya geçelim.
Arkadaşlar soruda demiş ki üç x eksi iki y eksi on iki eşittir sıfır doğrusunu x eksenine göre simetrisi L doğrusu, bu doğrunun x eşittir ikiye göre simetriği de D doğrusuymuş. L ve D doğruları ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanını sormuş. Şimdi bu doğrunun x eksenine göre simetriği. Bir noktanın x eksenine göre simetriğinde ne oluyordu? Y'sinin işareti değişiyordu. O yüzden burada ne yapacağız? Y'sinin işaretini değiştireceğiz sadece. üç x artı iki y eksi on iki eşittir sıfır. Bu neymiş? L doğrusu. Sonra bu doğruyu da x eşittir ikiye göre simetriğini al diyor. X eşittir k'ya göre simetriğinde ne oluyordu? Y'si değişmiyordu. Bu, bunun iki katından apsisi çıkarıyorduk. Yani nasıl? Normalde nokta x virgül y ise bunu da x eşittir k'ya göre simetriğini alıyorsak ne oluyordu? iki k eksi x'i virgül y oluyordu. Burada da ne yapacağız? dört eksi x yazacağız. X gördüğümüz yere y'si gene aynı. Yani üç çarpı dört eksi x artı dört y, y'si aynı. Eksi yirmi dört eşittir sıfır. Bu da neymiş? D doğrusu. Bunu dağıtalım. Ya da dağıtmayalım, kalsın. Bize ne diyordu? L ve D doğruları ile y ekseni arasında kalan alan. Şimdi bunların grafiğini çizmemiz lazım. L doğrusunu çizelim şuraya. X'ine sıfır verdiğimizde y'sine geliyor. iki y on iki, y altı. Y'ye altıda kesiyor. Y'ye sıfır verdik. X'i nerede kesiyor? üç x eşittir on iki, x eşittir dört. X'i de dört. Yani ne oldu? Şöyle bir şey. Bunda da y'sine sıfır verelim. Önce dağıtalım. Eksi üç x artı on iki eksi yirmi dört daha eksi on iki artı dört y eşittir sıfır. Sonra x'e sıfır verelim. dört y on iki y üç. Y üçte kesiyor. Y'ye sıfır verelim. üç x eksi on iki x eksi dört. X'i de eksi dörtte kesiyor. Bu da böyle bir şey. Sonra bize ne diyordu? L ve D doğruları ile y ekseni arasında kalan. L, D ve y ekseni arasında kalan alan. Bize bunu soruyor. Tabanı ne? Taban üç birim. Alanı nasıl buluruz? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bize ne lazım? Buranın yüksekliği lazım. O yüzden ne yapacağız? Doğruları ortak çözeceğiz. Oradan gelen apsis değerini bulacağız. O da bizim yüksekliğimiz olacak. Doğruları ortak nasıl çözeriz? Birbirine eşitleyerek. Doğrular neydi? Eksi üç x artı dört y eksi on iki. Diğeri neydi? Diğerini de yazalım. üç x artı iki y eksi on iki eşittir sıfır.
Sonra bunları ne yapalım? Taraf bize ne, ne lazımdı? X ekseninin yeri lazım. O yüzden y'leri yok edelim. Alt tarafı eksi iki ile çarparsak ne gelecek? Eksi altı x, eksi üç x daha eksi dokuz x, eksi dört y artı dört y birbirini götürdü. Eksi iki ile eksi on ikiyi çarptık yirmi dört. yirmi dörtten on iki çıktı on iki artı on iki eşittir sıfır. Yani ne oldu? dokuz x on iki x eşittir on iki bölü dokuz. üçe böldük dört, üçe böldük üç. Yani x'i dört bölü üç noktasında kesiyor. O yüzden burası dört bölü üç. Aynı zamanda bu neye eşit? Yüksekliğe eşit. Taban neydi? üç. Yükseklik ne? dört bölü üç. Taban çarpı yükseklik. Bir de bölü ikisi var. üçler gidiyor. dört bölü ikiden cevap A şıkkı.